Yürü.
Lan ne sarıyor be?
Evet arkadaşlar, bugün şu direksiyon mafsalımızı bağladık böyle. Dana gözü taktık bir tane. Arkasından şuradan bir sabitleme daha yaptık. Çift mafsal, buraya bir mafsal, buradan aşağıya bir mafsal, altta da kendi şeyin mafsalı var. İki mafsallı oldu. Fren sistemini, hidrolikleri ayarlıyoruz şimdi. Buradan iki tane önden çıkacak. Şu da arkaya gidecek şöyle. Buradan sabit çelikler geliyor. Buradan da plastikler. Şu eskiler, şunlar iptal tabi. Şunlar çelikler, yeniler takılacak. O tarafa da aynı şekilde. Arka tarafa da şöyle alttan, tabi ışık biraz zayıf burada ama şöyle göstereyim. Ortadan geliyor. Esnek belden kırmalı olduğu için buraya bir esneme ara hortumu koyduk. Ortaya bir T. T'den sonra da sağa sola dağıttık. Buraya kadar geldi. Buradan da yine esneyebilecek hortumla kaliperini oraya verdik. Birazdan hidroliğini dökeceğiz. Hidroliğini doldurup merkezden, fren merkezini buradan sıfır aldık. Westinghouse'unki eskiydi. Bunun merkezini ben karavana takmıştım hidrolik olarak. Buraya sıfır aldık mecbur bidonuyla şeyle. Şimdi yavaş yavaş hidroliğini dolduracağız. Pompalayacağız. Pompaladıktan sonra havasını alacağız arkadan. Hava alma yerleri şunlar. Bakın buralardan açacağız. Hidroliğin gelmesini bekleyeceğiz. Dört tekerden de sonra körükleyip pompalayıp içindeki havayı alacağız. Bu biraz tabii ince bir iş. Biraz hassas bir iş. Ee, anlayan kişiler yapması iyi olur. Yoksa hava kalırsa sıkıntı yapar. O da bilginize önden uyarmış olalım. Biz devam edelim.
Yürü. Lan ne sarıyor be?
Tornavida vuruyor şuraya. Tornavida. Bel verince. Dur, beni sıkıştıracağım, dur.
Az ileri geri oyna da ondan sonra git. Dur dur, dişli şey yapıyor, dur.